Robotlarla bedenlerimizi birleştirmek bize isyan edip bizi öldürmelerinden daha iyidir diyor. Bu robotlar bize çok zararı var, bunları yok edelim. Tabii robotlar kaçıyorlar, bir devlet kuruyorlar Suudi Arabistan'da, sığınıyorlar. Diyorlar ki Birleşmiş Milletler'de bu devletimiz bizim tanınsın. Ama insanlar toplanıyor, diyorlar ki hayır, sizin devletin tanınmasını istemiyoruz. Siz bizimle bir yarışa girdiniz ve senaryo işte İsrail'in kurulması, <laughs> Birleşmiş Milletler'de <laughs> tanınması.
Tanıdık geliyor mu?
Bir güzel robotlar insanoğlunu yok ediyor. Ortadan kaldırıyor, bir avuç insan kalıyor. Ve diyorlar ki robotlar, bir anlaşma yapalım sizle ya, bir avuçsunuz ama ne de olsa siz benim yaratıcımsınız yani. Biz sizin enerjinizden istifade edelim, köle yapalım sizi. Dünyayı biz kuralım. Sizi de hayali bir mekan biçelim. Dijital bir dünya olsun. Kilden bir yaratık meydana getirirsiniz. Eski inançta söylüyorum bunu. Onun alnına bir muska yazarsınız. Tevrat'tan bir yazı, muskayı yerleştirirsiniz. O aniden canlanır. Bugün 200 aşkın hap kullanıyor daha fazla yaşamak için. Biliyorsunuz Kur'an-ı Kerim'de deniyor ki onların her biri 1000 sene yaşamak ister.
Matrix filminin anime versiyonunda bu robot teknolojileriyle ilgili bazı görüntüler var. Bir önceki bölümde o görüntüleri verdik. Virgül koyduk. Önemli bir yerde durduk. Devam edelim oradan. Ondan sonra artık ciddi görüntüler var. Robot teknolojisinin geldiği son nokta var. O yüz hassasiyetlerinin olduğu görüntüler var. Böyle devam edelim.
Şimdi Animatrix'te önemli olan şey şuydu. Animatrix'te bize aslında gelecekte neler olabileceğinin şifreleri Wachowski kardeşler tarafından verilmiş. Bunu nasıl anlıyoruz? Yıllar sonra artık günümüzde Neom projesinin Suudi Arabistan'da yapılacağının ortaya çıkmasıyla birlikte daha iyi anlıyoruz. Neden bunu söylüyorum? Çünkü Animatrix'te robotlara bir vaat edilmiş topraklar terimi kullanılmıştı robotlar için. Yani vaat edilmiş toprakları vardı robotların. Bu direkt olarak kullanılan bir ifadeydi Animatrix'te. Neresiydi orası? Suudi Arabistan'dı. Peki Neom dediğimiz devlet, dijital devlet, robot devleti nereye kurulacak? Suudi Arabistan'a kurulacak. Suudi Arabistan'ın neresine? Tebük civarına kurulacak ve çok önemli bir dinsel merkeze, gerçek Sina Dağı'nın olduğu yere kurulacak.
Evet.
Şimdi bu robotlar aynı Yahudiler gibi mazlum hale gelmişler, soykırıma uğramışlar, Animatrix'te görüyoruz ve en sonunda insanlarla bir yarışa girmişler, ekonomik yarışı kazanmışlar. Her yerde onların malları daha çok satıyor, daha kaliteli olduğu için. O robotların yaptığı işler daha güzel işler oluyor ve en sonunda insanlar fesatlık geçiriyorlar ve diyorlar ki bu robotlar bize çok zararı var, bunları yok edelim. Tabii robotlar kaçıyorlar, bir devlet kuruyorlar Suudi Arabistan'da, sığınıyorlar.
Diyorlar ki Birleşmiş Milletler'de bu devletimiz bizim tanınsın. Ama insanlar toplanıyor. Diyorlar ki hayır, sizin devletin tanınmasını istemiyoruz. Siz bizimle bir yarışa girdiniz ve senaryo işte İsrail'in kurulması, <laughs> Birleşmiş Milletler'de <laughs> tanınması ama robotlar üzerinden gidiyor bakın Animatrix'te.
Tanıdık geliyor mu?
Ve en nihayetinde insanlar ile robotlar savaşa kalkışıyor. Şimdi bu fotoğraflardan bir tanesinde de var. Onu da görebiliriz belki fotoğraflarda dönerse Matrix'le ilgili.
Tamam. O diğeri yönetmenim.
Orada
Hangisiydi o?
orada
3'tü. 7 olması lazım.
de olabilir. Evet.
Öyle hatırlıyorum.
Orada çok ilginç bir nokta var. İbadet edenler var. Niçin ibadet ediyorlar? Şimdi robotlarla insanlar savaşa tutuşacak ya, insanlar arasında çeşitli dinden insanlar var. O dinden insanlar arasında biz kimi görüyoruz?
9'u da alabiliriz.
Robotlarla savaş arasında Müslümanlar ibadet ederlerken gösteriliyorlar. Ondan sonra Hristiyanlar ibadet ederlerken gösteriliyorlar. Budistler ibadet ederlerken gösteriliyorlar. Robotlarla savaşacaklar ya, inşallah kazanır yani insanoğlu diye ibadet ediyorlar, dua ediyorlar. Peki Matrix'i kim çekti? Wachowski'ler çekti. Animatrix'i kim çekti? Wachowski'ler çekti. Bunlar ne? Yahudi Musevi. Peki kusura kalmayın da dua edenler arasında robotlarla savaşan insanoğlu niye bir haham göstermedin ya da Yahudi göstermedin? Kasıtlı göstermedi çünkü onlar robotlar yani <laughs> Yahudiler. Sonra bir güzel robotlar insanoğlunu yok ediyor. Ortadan kaldırıyor, bir avuç insan kalıyor. Ve diyorlar ki robotlar, bir anlaşma yapalım sizle ya, bir avuçsunuz ama ne de olsa siz benim yaratıcımsınız yani. Biz sizin enerjinizden istifade edelim, köle yapalım sizi. Dünyayı biz kuralım. Sizi de hayali bir mekan biçelim. Dijital bir dünya olsun. Siz de orada yaşayın. Orada savaşın, zaferleriniz olsun orada. Orada yeni bir hayatınız olsun. Aynı dünyayı vaat ediyoruz ama tamamen dijital halde. Bunlar da bakıyorlar, dünya perişan olmuş, robotlar ele geçirmiş. Diyorlar ki bizi uyut, ilacımızı ver, <laughs> bizi Matrix'e bağla, biz razıyız. Dünya senin olsun. Yeni Kudüs senin dünyan olsun. İşte bu senaryo, Matrix senaryosu, Animatrix senaryosu. Aslında bakın bu dünyadaki Yahudi hakimiyeti mefkuresi vardır. Bir Yahudinin böyle bir Siyonizm mefkuresi. Aslında sadece İsrail'den ibaret değil.
Evet.
Bütün dünyayı Kudüs, yeni Kudüs ilan etme. Neden? Çünkü cennet ve cehennem kavramlarına baktığımızda esasında Yahudilerin önemli bir kısmı için cennet bu dünyadır.
Öyle bir inançları var, evet.
Yani öbür dünya vesaireye gelmeden önce bu dünyadır.
Burada katliam görüntüsü var.
Şimdi dijitalizm,
Bir de 16'yı alalım yönetmenim. Onu da soracağım Matrix'e gelmişken.
evet, bu katliam görüntüsü, bakın buradaki robotların
Evet. Şu çok ilginç bu da.
katliamıyla eski Nazi katliamları benziyor fotoğrafları. Onları geçemedik ama şu da ilginç. Edmund de Rothschild, bu İsrail'deki paranın üzerindeki kişi, Rothschild ailesine mensup Baron Edmund de Rothschild. İşte alttaki kişi de Matrix'in tanrısı. Yani Matrix'te asıl Matrix'in görünen yüzü olarak karşımıza çıkan dijital kişi. Ne kadar benziyor değil mi? Ne kadar benziyor. Özellikle benzetmek için çabalamışlar bunu. İşte biz filmi biraz filmin dışına çıkıp izlediğimizde gerçekleri görebiliyoruz. Ama böyle hayranlıkla bakıp aa müthiş efektler var, çok güzel bir hikaye dediğimizde.
Ama zaten Hollywood'un yaptığı projelerin %80'inde böyle bir algı var. Ama artık Hollywood'u biraz geriye çektiler. Dijital ön plana çıktığı için Netflix üzerinden şimdi devam ediyorlar artık.
Şimdi bakın Murat Bey, dijitalizm ya da dijital çağ ya da deccaliyet sistemi temel itibariyle bir Siyonist politikadır. Siyonistlerce kurgulanmıştır. Bunların ağababaları Siyonistlerdir. Tasarımcıları Siyonistlerdir. Çünkü Yahudi müktesebatı buna çok uygundur. Bakın Yahudi tarihi, Yahudi Tevrat metinleri, Kabala veyahut da Tora, bunların hepsinde topladığınız zaman Yahudilerin bütün ırklardan üstün olduğu, onları yönetmeye, onların talip olması gerektiği, muktedir oldukları, insanoğlunu köleleştirebilecekleri mefkuresi var mıdır?
Şey zaten Melhame-i Kübra, yani vaat edilen topraklar.
Tabii. Tabii.
Öyle bir inançları var ya.
Vardır. Tabii böyle bir mefkure vardır. Bir de golem denilen bir kavram var onlarda. Golem nedir biliyor musunuz? Golem, kilden bir yaratık meydana getirirsiniz. Eski inançta söylüyorum bunu. Onun alnına bir muska yazarsınız. Tevrat'tan bir yazı, muskayı yerleştirirsiniz. O aniden canlanır. Ve Kohen Gadol'a, efendisine itaat eder. O ne derse onu yapar. Burada robotu görüyor muyuz?
Yalnız Golem dediniz. Gollum var. Yüzüklerin Efendisi'nde. Tabii o bir cin varlık aslında.
Gollum var. <laughs> Evet, şimdi anlamda ama çok benzeşiyor. Şimdi bu yaratık itaat eder efendisine. Bir robot gibi davranır. Bu inanç biçimiyle ve özellikle golemler, bakın onu da söyleyeyim de, bu inanç biçimiyle robot teknolojisi arasında gerçekten ve şu anda dünyanın robotlar vasıtasıyla evrilmeye çalışıldığı sistem arasında bir bağlantı olmalı.
Hı hı.
Şimdi Şunu söyleyeyim. Golemler özellikle Yahudilere güçlük çıkaran toplumları ezmek için bir Yahudi mistisizminde anıtsal, çok önemli karakterler olarak ön plana çıkarılmışlardır bu golemler. Mesela Yahudi katliamları olduğunda hep bir golem kahramanlığı. İşte falanca haham bir golem yarattı. Onu muskayı koydu alnına, yazdı. Yani programlıyor onu. Yazdı, o canlandı. Gitti Yahudi düşmanlarının hepsini, Musevi katliamı gerçekleştirenlerin hepsini katletti. Yani öyle bir yardımcı meydana getiriyor ki onların çizgisinden çıkmıyor, onlara itaat ediyor. Şimdi ben dijitalizm veya işte deccalizm, deccal çağı dediğimde temel olarak bütün bunları tasarlayan kişiler olarak Siyonist bir kadroyu görüyorum. Örnek mi? Noah Harari. Ne yazdı bu kişi? Bir kitap yazdı değil mi? İnsanlığın Kısa Tarihi, Sapiens. Burada neyi övdü? Burada dijitalizmi, deccalizmi övdü. Dedi ki dijital bir dünya geliyor. İnsanlık artık kendini yenilemeli, yeni bir versiyona geçmeli. Dünya buna alışmalı dedi. Bu adam kim? Yahudi bu. Yani Musevi kökenli bir adam. Dijitalizm için önemli bir kaynak eser sundu tarihçi olarak. Daha sonra bu alanda çalıştı ve bunları sundu ve Türkiye'de çok tutuldu. Ben kitabın içeriğine baktım, öyle ağım şahım bir şey yok ama biliyorsunuz bunlar birbirlerini tuttukları için hep böyle birbirlerini alkışlayıp bir yerlere getiriyorlar. Siyonist kadrodan bahsediyorum. Yoksa ben bir yani antisemitist değilim. Bazı gerçekleri de anlatmak gerekiyor. Çünkü şöyle bir şey, bunları eleştirdiğiniz zaman hemen size antisemitist, Yahudi düşmanı. Ya ben niye bir ırkın düşmanı olayım ki? Ben o kadar küçük zavallı bir insan mıyım yani? Bir ırka nefretle bakacağım, işte tamamen o ırk kötüdür diyeceğim. Böyle bir insan mıyım? Böyle bir insan olmadığımı açıklıkla ve yani bu benim beynimle dalga geçmektir böyle bir suçlama da bulunulması. Yani öyle bir şey söz konusu olamaz ama gerçekleri de ifade etmek gerekiyor. Bak şimdi. Diyor ki muhtemelen diyor son nesil Homo sapiensler bizleriz diyor kitabında. Sonra diyor ki robotlarla bedenlerimizi birleştirmek bize isyan edip bizi öldürmelerinden daha iyidir diyor. Robotların. Ya zaten diyor robot teknolojisi gelişiyor. Bunlar
Bizi yok edecekler.
o kadar gelişkin olacak ki yapay zeka ile anlaşalım.
Bari anlaşalım.
Robotlarla insanlar birleşsin, yarı robot yarı insan canlılar meydana gelsin, transhümanist akım ortaya çıksın.
Ve ne olsun? Beynimize Neuralink'ler takılsın. Bu Neuralink'ler vasıtasıyla biz ne yapacakmışız? Yapay zekayı kontrol edecekmişiz. Peki ya tam tersi olursa? Sofia robotu. Sofia robotun kodlarını yazmış. Şu anda Suudi Arabistan vatandaşı oldu. Dünyada vatandaşlık sahibi olan tek robot. Yani bizzat biz nasıl bir vatandaşsak bir ülkenin, o da bir ülkenin vatandaşı yani. Adeta bir canlı olarak kabul edildi bu robot. Kodlarını kim yazmış? OpenCog denilen bir şirket. Hanson Robotics, ama Ben Goertzel denilen kişi kodunu yazan Yahudi. Şimdi geçiyoruz. Kim var? Dijitalizmi övenler, ortaya çıkaranları söylüyorum. Ray Kurzweil var. Bu adam kim? İşte robotlarla bütünleşelim yine. Hologramlar olsun. Babamın hologramı hayaliyle yaşıyorum. Onun bütün eski eşyalarını topladım. Veri haline getirdim. Bir gün babam hologram olarak canlanır diye can atıyorum.
İşte orada bir bilinç nakli. Onu soracaktım, toplayabiliyor muyuz diye oraya gelecektim.
Hemen geliyorum. Diyen kişi Ray Kurzweil bugün 200 aşkın hap kullanıyor daha fazla yaşamak için. Biliyorsunuz Kur'an-ı Kerim'de deniyor ki onların her biri 1000 sene yaşamak ister. İşte evet, kimler için söylüyor bunu?
Rockefeller öyle değil mi?
Yahudiler diyor. Ya biz inançlı insanlar değil miyiz? Şimdi ayeti mi inkar edeceğiz yani? Böyle bir ayet var şimdi.
Evet. Evet.
Ama burada bütün hepsi için söylemiyor. Siyonist Yahudilerden bahsediyoruz biz bu proje dahilinde. Bunlar gerçekten inançlı insanlar olsalar böyle projelere gitmezler. Ray Kurzweil çok öncüdür bakın bu da bu teknolojilerde bu adam. Böyle bazıları için adeta böyle idol kabul edilir. Bu kim? Bu cenahtan yine Siyonist. Sonra bakıyorsun öncüler bitmiyor bunlar. Bakıyorsun Minsky denilen bir adam var. Kod yazıcısı. Bu da Marvin Minsky. Çok önemli bir kişi. Bu da öyle. Sonra bakın robot haklarını meydana getiren bir yazar var. Bu da öyle. Bunlar ana kadrolarına bakın. Hep ana kadrolarda bunlar teşkilatlanmış.
Ciddi bir altyapıyla zaten çalışmalar başladı. Uzun yıllardır da var.
Başlamış.
O bilinç nakli, bilinç transferi tarzında biraz önce üzerinden geçtiniz. Sorum da oydu zaten. Bu proje zaten var. Hatta Elon Musk'ın da böyle bir çalışması, beyanı da var olacağıyla ilgili. Hatta Facebook üzerinden de böyle bir çalışma olacağıyla ilgili. Şey gibi hani sizin Facebook sayfanızda yaptığınız yorumlardan, paylaşımlarınızdan en azından bir karakter analizi de ortaya çıkıyor. İleriye dönük bu insan öldüğünde, sizin anneniz, babanız, dedeniz öldüğünde de oradaki bilinç nakliyle onun ölmeden önce alınarak Bağlanan sosyal medya adresiyle beraber bir hologram oluşturulduktan sonra 20 yıl sonra, 50 yıl sonra siz babanızla gelip oturup sohbet edebileceğiniz bir robot teknolojisiyle zaten bir deri üzerine giydirilerek göreceksiniz. Muhabbet de edebileceksiniz. Aslında hani insan 2.0'ın birçok noktası var. Onlardan birisi de aslında bu gibi başladı. Bununla ilgili çalışmalar var. Hatta o kadar ileri gittiler ki o yüz hassasiyetleri, yüz mimikleri de çok ön planda. Onu alabiliriz. Mesela
Onu da alabiliriz.
robot yüz DSF'si var. Yönetmenim, onu alabilir miyiz? Sonra da kol ve el var. Onları da konuşalım üzerinden. Evet, mesela burada bakın yani yukarıda da konuştuk. Bu insan mı, robot mu diye bir tartışma oldu. Bakar mısınız şuna? Yani ten hassasiyetinde bütün mimikleri yapabiliyor.
Mimikler.
Ağzını oynattığında işte kaşı, gözü ona uyumlu bir şekilde hareket ediyor.
Şimdi burada önemli olan nokta şu Murat Bey.
Yani bunu siz dedeniz, anneniz, işte ölmüş bir yakınınız olarak ten hassasiyetinde gördüğünüzde hani şey vardır ya, Deccal'in de tamam ben bir varlık olarak geleceğine inanıyorum ama siz daha önceki programda da onu konuştuk. Bir sistemle de öldürecek ve diriltecek. Diriltiyor.
Diriltiyor işte. Diriltiyor açıkça.
Acaba tamam belki onun tabii mucizevi bir şey. Son sınav Allah'ın belki ona verdiği bir insanları son hani inandıracak, kendine Rab tutturacak ama realde de bir insanı öldürüp diriltmesi başka bir şey. Böyle de bir diriltme de olabilir. Dijitalizmle deccalizm birleştiğinde böyle bir diriltme mümkün olacak.
Ay, muhtemelen zaten böyle diriltmeler gerçekleşecek. Dijital kıyamet bunların üzerine kopacak zaten. Nuh toplumunu hatırlayın.
Ben senin babanı getiriyorum diyecek.
En başta söylediğim şey. Getirecek zaten. Yani nasıl getirecek? Tabii ki bunun sahtekarlık yaparak getirecek. Bizi makinalarla duygusal iletişim kurmaya zorlayarak getirecek.
Kol ve el var. Onları da alabiliriz yönetmenim.
Şimdi buradaki yüzü şöyle tarif edelim.
Ama burada devam edelim biraz.
Bu kol ve el de öyle.
Mesela
Bakın buradaki yüzü de gördük ya, kolu da gördük. Bunların hepsi aynı zamanda avatar teknolojisi için de önemli. Nasıl bir avatar teknolojisi? Sadece şöyle düşünmeyin. Bundan sizin annenize, babanıza, çoluğunuza, çocuğunuza benzeyecek bir robot meydana getirilecek, sizi duygusal olarak sömürecek, böyle düşünmeyin. Aynı zamanda siz mesela neredesiniz şu anda? Buradasınız stüdyoda. Siz özel giysilerinizi giyeceksiniz. Bu eller, bu kollar, bu vücut New York'ta sizin avatarınız olacak. Yani orada o yürüyecek, dolaşacak, hatta dokunma hissi de size oradan gelecek. Yani bu avatarı kullanmış olacaksınız. Fiziksel bir avatarınız da olacak. Bu teknoloji içerisinde bu da var.